Hepinize merhaba arkadaşlar. OYUNCU İzle kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaştan yavaştan indik. Evet arkadaşlar. Şimdi Sanhok'tayız arkadaşlar. Resort'a doğru gidiyoruz. Bakalım orayı temizleyebileceğiz mi? Hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi neler varmış neler yokmuş. Tamam. Resort'un tam ortasına düşmedik. Kenarından gireceğiz. Temizlik yapacağız. Hadi bakalım. Tamam, sağlıkları malıkları toplayalım ne varsa. Burası biraz daha sakin olur arkadaşlar. Loot yapmak için ideal aslında. Şimdi neler varmış burada? Pek kimse olmaz burada. Tamam, silahları al. Uzi, Vektör falan filan. Aslında alınabilir. Neden olmasın? Şansımızı deniyoruz şu an. Bakalım başka neler varmış. Tamam, şuradan doğru gidelim şimdi. Tamam. Hedefimiz karşı taraf arkadaşlar. Şu an hedefimize doğru gidiyoruz. Oo, orada bir şey gördüm. Kit çantası arkadaşlar. Sağlık çantası. Bastığımı fullüyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Bunu alalım. Kesin alalım. AKM'i değiştirsem mi ki, alsam mı ki? Yani alalım ya. Ne olacak ki? Aynen. Ama bunu kesin alalım yani. Aynen. Şimdi burada pek kimse olmaz. Dediğim gibi. Resort'a doğru gidelim. Hadi bakalım. Sessiz. Şu an için daha parti başlamadı arkadaşlar. Bak arkadan kimse gelmiyor değil mi? Bak bakıyorum. Orada var mı biri? Orada var mı biri? Yok. Parti daha henüz başlamadı. Kıyısındayız daha. Partinin şu an kıyısındayız, köşesindeyiz. Birazdan varacağız oraya. Bakalım nasıl bir parti yapıyorlarmış görelim. 3-5 kişi alırsak kafidir arkadaşlar. Hadi bakalım. Sargı bezlerimizi falan bir dopikleyelim, dolduralım çantamıza. Ondan sonra dalalım. Oo, tamam, tutamaklar mutamaklar iş görür. Kask mask da alak ya. Aynen. Şöyle sağlam bir kask var mı? Gerçi bizim kask da fena değil ama. Tamam, AKM'nin mermilerini dolduralım. Başlayacağız çünkü. Hazırlıklı olmamız lazım. Hop, biri var mı? Yok. Uçak geçiyor. Tamam. Geçsin. Güzel. Hop, kapıyı yüzüme kapattı. Yüzüme kapandı kapı. Bakın. Oo, biri fişek atmış. Hayırdır, bizim mekan burası. Kim attı lan onu? Oraya gidebilirsem gitmeye çalışacağım bakalım. Ama önce şu partiden bir çekeyim sağ salim. Ondan sonra. Hadi bakalım gidiyoruz. Partiye az kaldı arkadaşlar. Kopacağız, tamam mı? Bakalım kim kimi kopartacak görelim. Vay. Aynen. Şunları bir atalım önce. Kapat abi. Tutamağı da at ya, zaten pek bir işe yaramıyor. Aslında işe yarıyor da. Oo, parti başlamış beyler. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ne olacak. Uuu, silahlara bak. Bunları da alalım lan. Tamam.
İş görür, iş görür. Ya bayağı bir mermi doldurduk yani. Mermimiz sağlam. Bununla bir rahat 4 kişi alırız yani. Alabilirsek tabii. O da bilmiyorum ama. Şuradan atlasam ne olur lan? Şansımı denemek istiyorum. Bakayım tutacak mı? Cık, tutmadı. Buradan atlasam. Vay, gizli yerler. Ama kabak gibi ortadayız yani. Yani birisi gelir gömer yani her türlü ama izin vermeyeceğiz. Evet. Fili görüyorsunuz arkadaşlar. Muazzam. Süper büyüklükte. Hop, enerjin gitti mi? Gitmedi. Devam. Bak uçak geçiyor. Bu uçağı hiç sevmiyorum. Yani ses kasmalarda biraz sıkıntı oluyor ondan sonra. Devam edelim. İçeri bir girek de uçak bir geçsin bitsin, ondan sonra dışarı tekrardan çıkarız. Dur. Biraz içeri takılalım. Can alalım. Can önemli. Birisi gelir sıkarsa bunu da alabiliriz. Birisi var mı? Yok. Kapıyı kapatalım ki hile yapalım. Şöyle hani belki buradan birisi geçmemiş havası verelim. Ama geçti. Aha sesler var. Vallahi sesler var. Dur bakalım. Birileri yukarıda veya yanlarda yürüyor. Gel koçum gel. Gel bakalım. Ben buradayım. Önce bir silahlarımıza bakalım. Dürbün falan aldık ya. Onları bir eşleştirelim bakalım. Aynen. Ama yukarıda birisi var. Duyuyorum. Bak yürüyor bak. Tık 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 yürüyor. Ben de yürüyorum. Bakalım. Hop buradasın. İçeridesin. Gel gel. Korkma. Sadece vuracağım seni o kadar. Başka bir amacım yok. Burada burada burada. Vallahi burada. Sıkıyorlar. Nerede? Ha bu taraf. Bu hizada sıkıyorlar. Buradasın. Buradasın. Demin buradaydı ama anlamadım. Vallahi anlamadım. Aa, vallahi fena. Birbirlerine fena sıkıyorlar. Karşıdan bir yerden sıkıyorlar. Kim bilir nerede? Dur bakayım. Aşağıda mı? Yok. Kimse yok. Aynen. Şu an burada birileri var. Demin bir ses falan geldi yani. Duydum yani. Bakıyorum. Hadi bakalım. Sen mi? Ben mi? Hadi bakalım. Kim kime? Her an her yerden bir... Bak ses kasalım biraz. Hani ayak yapıyorum. Geliyorum havası veriyorum yani. Sanki şu karşı tarafta bir kıpraşma var. Var var. Aynen orada. Dur bakalım alabilecek miyim? Dur. Onlar da bana hedef almadıysa tabii. Sık abi. Sık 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 sık. Kafasına kafasına. Abi kaskı delemedik ya. İçeri kaçalım. Onu arka taraftan indirmeye çalışacağım. Arka taraftan yakalayabilirsek. Dur bakalım. Burası yukarıda kaldı.
Şu yandan vurabilir miyim? Yani vuramayız çünkü yukarıda yani kendisi. Biz de yukarı çıkalım. Aynen. Niye aşağıda duruyoruz ki? Dur bakalım şimdi. Dur dur. Ses geldi. Ses var. Fazla uzadı. Hadi ama bak 3x al gitsin, ne olur ne olmaz. Buradasın abi, buradasın. Hadi bir kişi alırım bak, sıfırla işte olmaz bu işler bak. Aha geliyor. Takip ediyor sanırsam beni. Dur. Sessiz. Ha geldi. Sen kime sıkıyorsun kardeşime? Merhaba de. Sana güle güle. Aydınlandı burası arkadaşlar. Aydınlandı. Yeşil bir ışık. Kan. Oo, ikinci fişi attılar. Karşıya atlayabiliyor muyum? Atlayamadım. Yere düştüm. Bir daha deneyelim şansımızı. Ya da buradan doğru mu gitsem acaba? Dur. Bir hareketlilik var mı? Hadi. Hadi. Çık ortaya. Çık ortaya. Buradasın. Yoksun. Ya bu uçaktan nefret ettim ya. 50 tane uçak geçer mi arkadaş bu oyun içinde ya? Ya drop da bırakmıyorsun doğru düzgün. Aa, çok kızdım. Ama burada sesini duyabiliyorum. Gelecek. Bak. Sen bana sürpriz yapmadan ben sana sürpriz yapacağım. Tamam, biraz beklerim burada. Biraz pusuculuk yapalım. Hadi bakalım. Ya da saklambaç. Adını ne koymak istiyorsanız koyun arkadaşlar. Ama biri seke seke geliyor. Seke seke geliyor. Yavru kuş geliyor. Aa burada. Yavru kuş. Merhaba de. Buradasın abi. Geldim bile. Dur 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 dur. Ah, bütün mermileri sana sıktım. Bana mermi kalmadı. Öleceksen öl. Beni yorma. Arkamdan birileri mi sıkıyor? Hayır, sol taraftan sıkıyorlarmış. Dur bakayım, buradan birileri var mı? Heh. Sanırsam kimse yok. Bayağı bir kişi indirdik mi? İndirmemişik. İkinci kişi almışık. Ama üçüncü kişiyi de istiyorum ben ya. Boş geçmek istemiyorum buradan. Dur bakalım. Belki üçüncü kişiyi buluruz buradan. Biraz daha dolaşalım bu filin çevresinde. Bak az önceki bak hani demin balkonda durmuştum ya hani. O adamlar da burada işte. Arkadan, sağdan, soldan geldik geldik. Ama adam kalmamış. Buradan atlayabiliyoruz mu? Atlayamıyoruz. Güzel. Kimse yok. Aşağı doğru gidelim bakalım. Hadi. Çık ortaya.
Artık bana sürpriz yapmayın artık. Gelin adam gibi kapışalım. Aynen. Kapışalım değil mi? Karşılıklı hem de. Dur bakalım buradan bir çıkabiliyoruz mu? Oo, biri atladı. Hem de geliyor buraya doğru. Oo, akıllı. Tepeden mi sıkacak acaba? Bilemedim şimdi. Hala iki leşteyiz. Biraz uzaktan atladım, ondan oldu herhalde. Anlayamadım. Olsun. Biz yine burayı temizledik yani. İçeridekileri aldık. Birkaç kişi aldık. Devam edelim biz de. Karşıdan birileri koşuyor sanki ama bilemedim. Dur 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 dur. Bak burada. Arkamda abi, arkamda. Manzara süper arkadaşlar. Yeşillik muazzam. Güzel gidiyor. Uuu, sıkıyorlar. Kış kış kış. Dur. Sakin. Biri beni gördü herhalde ki bana sıkıyor. Devam ediyoruz. Bak karşıda bir yerdeler. Çök abi. Görmedi. Herhalde bana sıkmadı. Ya bu uçaklardan nefret ettim ya. Uçaklardan nefret ettim. Bir bölgeden 8 tane uçak geçebilir mi? Geçiyormuş arkadaşlar. Görün arkadaşlar. Bak birileri fena tarıyor. Parti var. Ben buradayım. Dur bakalım. Ortalık fena kızıştı arkadaşlar. İki kişi var. Aynen. Oo, dur dur dur. Bir dakika, ağacın arkasına dur. Arkamdan sıkıyorlar. Bir dakika, cam basacağım. Geliyorum abi, bekle bekle. Dur şurada bir can görmüştüm. Onu bir alayım. İşi sağlam alalım, tamam mı? Geleceğim ama biraz bekle. Önce bir kendimi toparlayayım. Geleceğim. Tamam, burada biraz pusu yapalım. Saklanalım. Şimdi ne varmış abi? Kit var. Bas gitsin abi. Fullleyelim. Daha sargısıyla margısıyla uğraşmayalım. Yapıştıralım ve gidelim. İki kişi gördüm orada. İleride. Onları alabileceğiz mi? Bakalım nasıl olacak. Dur bakalım. Arabayı havaya uçurmuşlar ya. Ulan alıp biner kaçardık be. Arabadan ne istiyorsunuz? Anlamadım. Dur bakalım. Adamlar rahatsız arkadaşlar. Adamlar rahatsız. O alan bizim bir bölgeye geldi. Sanırsam bu bölgede alan duracak gibi geldi bana ama. Bak. Bir yerden ses geliyor. Biraz daha uzaktan bakalım. Olmadı arkalarından dolaşırız. Aha gördüm. Vallahi aşağı doğru iniyor. Bak az önce bana sıkan adamlar aşağı doğru iniyor. Sanırsam benim yanıma gelmeye çalışıyor. Bak gel gel. Hazır ol. Tamam dur. Seni bu silahımla indireceğim lan. Hırs yaptım, indireceğim sana. Dur aç kapıyı. Güzel sürpriz sürpriz AKM'ye merhaba diyebilirsin. Oh. Kapının eşiğinde indirdim onu. Kapının eşiğinde indirdim onları. Yani.
Kapıyı adam açtı. Öteki dünyayı gördü arkadaşlar yani. Az önce kendi dünyasındaydı. Kapıyı açar açmaz öteki dünyayı görmüş oldu bu sayede. Benim sayemde. AKM'mle. Güzeldi. 2'ydik, 4 kişi olduk. 4 tane leşimiz oldu arkadaşlar. Şimdi şunlar ne toplamış? Bir şey var mı? Yani hepsi de zarar. İnmiş falan. Onu alabiliriz. 6x güzeldir. Sargı bezi alalım. Güzel. Kapat. Şunda ne varmış? Ulan birisi de kamuflaj falan alsaydı ya. Şimdi şunu buraya koyalım. 6x'e takılalım. Hadi bakalım. 4'ten devam ediyoruz. Bak alanda tam geldi geldi. Benim bulunduğum yere geldi. İyi ki de buraya atlamışım ha. Vallahi iyi ki de buraya atlamışım. Yani başka bir yere de atlayabilirdim. Bir de onun için buraya kadar koşmak zorunda kalırdım. Yani şanslıyım yani. Vah. Şimdi madem alan burada. 12 kişi yani 11 kişi var. Güzel. 4'ünü aldık. Güzel gidiyor. Bakalım. Bu bölgede biraz takılacağız. 5'e 6'yı gördük mü gene iyidir ya. Bence iyidir abi. 5'e 6 iyidir yani. Bence iyidir. Ha tabii gönül ister ki birinci olak. O da olur. Şimdi devam edelim. Hadi bakalım. Şu an gördüğüm kadarıyla kimse yok. Duyduğum kadarıyla da kimse yok. Yazık oldu size. Yazık oldu size komandolar. Komandolara yazık oldu. Hadi bakalım. Biz de Rambo'yuz arkadaşlar. Buranın Rambo'su biziz yani. Onlar komandoysa biz Rambo'yuz. Hadi bakalım. Yani bir çorba parası çıksa güzel olur be. Vallahi canım çekti. Dur bakalım. Şurada biraz takılalım. Tamam. Bir şey var mı? Kimse yok gibi. Bölgede bayağı bir daraldı. Aynen. 11 kişi, 10 kişiyiz arkadaşlar. 10 kişi. Hırs yaptım. Gömeceğiz. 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 Hadi bakalım. 6x silahımla gömeceğiz arkadaşlar. Belki şu karşıda birileri olur. Belki karşıda bir masum birisi vardır. Kim bilebilir? Bak ortaya bir işaretleyelim. Koşacağımız zaman yerimizi belirleyelim bunun için. Ben kendime böyle arkadaşlar avutuyorum yani. Ortaya bir tık atıyorum. Nereye gideceğimi görüyorum hızlıca. Yani rastgele sağa sola koşmuyorum. Küçük haritadan bakıp yapıştırıyoruz. Burada birileri parti yapıyor. Güzel. Sanırsam karşıda. Tepenin arkasında. Dur bakalım. Bölgede hızlı hızlı geliyor. Gelsin bakalım koçum gelsin. Al, elimizde 6x var. Yani güzel oldu. Bu silah yakıştı yani. Bunu tabii kullanmak önemli. Bu silahla iki kişi almazsam bilmiyorum artık nasıl olacak.
Hep bir sınırlama koyuyorum. Hep bir sınırlama koyuyorum. 5 diyorum, 6 diyorum, 2 diyorum. 5 diyorum, 6 diyorum, 2 diyorum. Bunları zamanla katlayacağım. Katlayacağım. Dur. Karşıda bir hareketlilik var sanki. Evet. Orada bir şey gördüm sanki. Küçük minnacık. İnsan da olabilir. Araç da olabilir. Şansımızı deneyeceğiz. Dur bakalım. Bayağı bir parti yapıyorlar. Birbirlerine sıkıyorlar. Sen diye bu alandan git diyor. Orada birileri var abi. Taşın arkasında. Ufacık bir kıpraşma gördüm. Yine bakalım da sağa sola. Dur. Dur sakin. Ağacın orada biri var sanki. Bence dur. Bekle. Şuraya doğru gidelim. O alan geliyor. Ama korkma. Heh, biri geldi. O adamın ciğerini patlatmışlar. Dur sana yardım edeyim. Seni öteki tarafa göndereyim. Dur kaçma. Dur lan. Oğlum adam ölmüyor ha. Aha bayıldı. Al onun canını. Al. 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 5 tane indirdik. Güzeldi. Ama orada birkaç kişi daha var. Bak ağacın arkasında bak. Dur. 1, 2. Oğlum bu adamlar ölmüyor ya. Oo biri de orada. Tamam bunda birisi indirmiş. Bunu da alalım. Bak bunu da aldık. Bunu da aldık. Bir sabit durun da bak ikinizi alayım da. Yani uğraştırmayın beni. Uğraştırmayın da alayım sizi dur. Hadi 6 istiyorum ben. 6 kill 6 leş istiyorum. Çok aç gözlüyüm bu aralar var ya. Kim sıkıyor bana? Sağ taraftan biri sıktı. Hareketlilik başladı. Evet biri beni fark etti. Güzel. Yani alandan korkmayacaksın. Ama bir kişi daha alırsak 6 yaparız. Sağ taraftan birileri bana sıktı değil mi demin? Yazık. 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 O orada kime sıkıyorsun sen? Az önce indirdim adamları sıkıyorsun değil mi? Ha? Can alacaksın sözde. Onu sana da alırım lan. Hadi koçum bir kişi daha gelsin. Bak sen nereye gidiyorsun? O adam ayakta neye uğradığını şaşırdı vallahi. Yani güzeldi. Ne güzel alandan kaçıyordu ve ben onu indirdim. Şansına küssün. Bir kişi daha gelir mi ya? Umuyorum ki bir kişi daha gelir. Belki de gelmez. Bilemedim şimdi. Alan daraldı. 5 kişiyiz. Güzel. Evet. Biraz daha aslında evin içinde durmak alan buraya kadar geleceği için pek mantıklı değil. Devam edelim. Dur, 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 dur. Burada birileri daha var. Şöyle sabit güzel bir yer yok mu ya? Şu taşın arkası. Burada biri var mı? Yok. Sanki var gibi geldi bana ama bilemedim. Şu tarafa doğru bir daha bakalım. Bak orada var. Bak yazık. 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 Oğlum biri bana sıkıyor. Sen nereden geldin? Ah kahretsin. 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 Gelecek bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.